Çalışıyor. Ahri'den kaçmaya çalışıyor Ziggs. Acaba alabilecek mi Ahri? Tutuştur da geldi. Son bir vuruş. Yalnız mükemmel bir oyun.
Çok iyi.
Zergsting.
Çok çok iyi.
Mükemmel bir oyun. Sıçra attı.
Yalnız orada geri girdiler. O almayı başarılar. Ziggs'i büyük bir aşama kaydederler. Çok güzel bir ulti geliyor bu orada. Yasuo düştü. Üzerine Olaf düşüyor. Vi düşüyor.
Ziggs ikide iki.
Şimdi Shyvana düştü. Ziggs üçte üç.
üçte üç, dörtte dört.
dörtte dört gelecek mi?
beşte beş gelir mi?
Hayır.
Lulu!
Hayır. Hayır. dörtte dört olmadı.
Draven aldı.
dörtte dört olmadı.
Pardon, dörtte dört olmadı. Sonra belki yukarıda daha net baskınlar gerçekleştirebilirler. E, sevdiği de bir şampiyon. Orada risk atır yakalandı alt koridorda. Şimdi bakalım oradan uzaklaşabilecek mi? Ama hayır, tam tersi Holyfix'in üzerine gidiyor. Çok güzel tutuşturma geldikten sonra oradan uzaklaştı. Son bir vuruş. Lelouch vuruyor. Holyfix üzerine tutuşturdu var. Skor almayı başarıyorlar. Gerçekten de mükemmel oynadılar. Yalnız risk atır biraz yerde kaldı. Bariyerini kullandı ama milyonlar da vuruyor. Şimdi bakalım Tribane'yi oradan alabilecek mi? Çok güzel bir sıçrama.
Oo, inanılmaz oyun.
İnanılmaz bir sıçrama ama.
İnan ama ikinci sıçrama.
Ama Tribane.
İkinci
Bakın ne kadar fazla ulti geliyor. Yetmiyor. Diğer taraftan da e, Lucian'dan ulti geldi.
Harpen türedi.
Caitlyn tutuştur var. Tutuştur var. Harpen geldi.
Uhuhuhuhu, mükemmel bir oyun.
İnanılmaz. Son pikselden inanılmaz bir oyun.
Mükemmel bir oyun.
Harpen damgasını vurmaya çalışıyor başa. Diğer taraftan Crystal Beth geldi.
Bay geldi.
Ama sadece Tribane'nin canını kurtarmayı başarıyor. İnanılmaz bir oyun. Efsane bir...
Mükemmel. Demek çok zor olacak. Birinci pelerini bitmiş, ruh gömleği bitmiş. Muhtemelen Randuin göreceğiz. Bu arada kötü pozisyonda kaldı LeBlanc. Alış var, alabilecekler mi? Sıçra attı. Ziggs'in ultisi gelecek. Yalnız illüzyon sayesinde kaçmayı başarıyor.
Ve Caitlyn.
Ama ooo mükemmel oyun.
Bir dakika. Bir dakika. Naru. Naru. Kaçabilecek mi? Tekrar. Keşke oradan. Ooo, Zergsting, Naru!
Ohohoho! Çok güzel oyunlar bunlar.
İnanılmaz bir oyun. Son bir vuruş gelecek mi? Tekrar geri döndü.
Ohoho!
Zergsting orada.
Naru! Naru!
Orada Naru neler yaptı ama.
Ah ah ah! Neler yaptı orada? Mükemmel bir oyun.
Yani mükemmel.
Darkness alabilecek mi? Çok fazla hasar geldi. Bu arada çaldı!
Çaldı! Çaldı!
Çaldı!
Zergsting!
Zergsting mükemmel bir oyun.
Zergsting! Kimse beklemiyordu.
Mükemmel bir oyun.
Kimse beklemiyordu ama Zergsting çaldı. İşte bu ufak hareketler. Ben...
Ve skor gelecek mi? Malphite'ın canı çok az. Skor almaya başarıyor. Kule altında Malphite kesmek öyle her baba yiğidin harcı değil Johnny.
Evet, bu arada tutuştur aşağı koridorda risk atır, acaba düşecek mi? Son bir pıtı gördük orada ve yine Lulu da kaldı.
Bir skor daha.
Yukarıya Vi gitti. Bakalım oradan kaçabilecek mi şimdi Fab? Şimdi minyonların üzerinde yalnız canı bayağı bir azalttı. Vay'a bire bire karşı ve almayı başardı.
Aldı! Aldı!
Yalnız orada hemen sıçrasını kullandı.
Çok güzel tuttu.
Ahri de sıçrasını kullandı. Ayartan öpücüğü Zergsting'e atıyor. Zergsting'e atmazsa kesinlikle öleceğini biliyordu. Fakat yetmedi. Trundle şimdi Thresh'i istiyor. Güzel bir derisini yüz geldi. Thresh oradan çıkabilecek mi? Sıçra geldi yalnız. Üstüne tutuştur da var. Zergsting'in oradan çıkması çok zor. Kendine kalkanını attı Fener'i sayesinde. Bir de derisini yüz geldi. Çok uzattı. Yani Trundle bu skoru alacaktır fakat çok uzattı şu an ölmesini. Muhteşem bir oyun!
Oo, mükemmel bir oyun.
Muhteşem bir oyun!
Mükemmel bir oyun.
Orada, orada zaten gerçekten inanılmaz oynadı ya.
Zergsting, Zergsting, Zergsting.
Geliyor.
beş saniye var bakalım.
Caitlyn'in çıkması otuz beş saniye var arkadaşlar. Sona yeterli olacak mı? Sona şu anda orayı korumaya çalışıyor ama kule düştü.
Ve ilk, ilk, ilk kule düştü.
İkinci Nexus kulesi düşüyor. Team Turquality ilk yarı finalist mi acaba?
Amumu'nun canı çok az.
İkinci kule de düştü. Şimdi Nexus'a vurmaya başladılar. Bakıyorum şu anda hala doğmadı kimse.
Sona tutabilecek mi orayı? Sona ilk skoru aldı.
Sona tutmaya çalışıyor.
İkinci skoru da aldı.
Skorları alıyor. Acaba öldürebilecek mi?
Üçte üç yapacak mı Sona?
Üçte üçlü bir Sona görecek miyiz? Yürütmek maçın bitmesine izin vermeyen adam oluyor.
Ve üçte üç yapıyor.
Yürütmek! Yürütmek! Maçın bitmesini engelliyor. Doğrudan Gragas'ın üzerine doğru. Ardından Randuin Alametini kullandı ama Zhonya ile kurtarmaya başarıyor. Gragas diğer tarafta Thresh ultisi geldi. Nocturne öldü. Gragas öldü. Şimdi oradan çıkabilecek mi? Lulu ölüyor. İnanılmaz bir hasar. Öyle bir şey roket geldi.
beşte beş mi? beşte beş mi?
beşte beş mi?
beşte beş mi?
Acaba beşte beşte beş!
beşte beş!
beşte beş yapıyor.
beşte beş!
beşte beş!
Holy Phoenix!
Holy Phoenix!
beşte beş!
Holy Phoenix! Holy Phoenix!
İnanılmaz.